Nasıl sizce yasaklar?
Bence gayet mantıklı akşam 7 yasa. Çünkü insanlar yani iftar 8 gibi olduğu için birbirine ev ziyaretlerine gidecek. Yani ondan dolayı da bir illa kalabalık olacak. Şimdi ben kuryelik yapıyorum mesela. Gittiğim evlerde bakıyorum evin önünde yani ayakkabı bolluğu. Yani o kadar ayakkabının sahibi yaşayamaz o evde.
Peki bayramdan sonra açılır mı yine sizce? Lokantalar, kafeler, her yer kapandı yine.
Ben açılacağını düşünüyorum çünkü geçen yazda turizm sezonu o kadar canlı değildi ve turizmin de geliri aşırı fazla olduğu için kendim de Antalya, Bodrum bölgelerinde çalışıyorum. Yani bence açılır. Çünkü bomboştu geçen sene. Bu sene de aynı boşluğu risk alamazlar, göz önünde bulunduramazlar.
Peki sizce biter mi salgın? Devam eder mi?
Biteceğini düşünmüyorum şahsen.
Neden? Aşı?
Yani aşı olmasına rağmen hala neden vakalar bu kadar yüksek ve ölüm sayısı bu kadar fazla her gün artıyor? Aşı olmadan önce bu kadar vakalar fazla değildi ve ölüm sayısı da bu kadar fazla yoktu. Aşı başladı ama hala ölümler artıyor. Vakalar da artıyor. Ben biteceğini düşünmüyorum şahsen.
Biz aslında tam kapanma olacak diye duyum, hani o şekilde konuşuluyordu ama o şekilde bir karar alınmadı. Tam kapanmadı.
Ben daha fazla bir yorum yapmak istemiyorum.
Neden?
Teşekkür ederim. Yok, daha fazla bir yorum yapmayayım, kendime saklayayım. Bundan fazla yorum çünkü kendime bela açtırır. <laughs>
Siz ne düşünüyorsunuz? Tam kapanma olacak diye konuşuluyordu. Yani vatandaş bu şekilde konuşuyordu.
Ben tam kapanma yapabileceklerini düşünmüyorum. Çünkü öyle bir ekonomiye sahip değiliz ilk başta. Enflasyonumuz çok yüksek. Yani millet çok kötü bir durumda. Yani tam kapanma yaparsa bu ülkenin, koca İstanbul'u kapatmak, Türkiye'yi kapatmak. Öyle bir şey yapacağını hiç düşünmüyorum. Arkadaşımın da dediği gibi salgının geçeceğini de hiç düşünmüyorum. Çünkü aşılar dediler, sadece bir pazar kurmuşlar yani. Çok belli. Aşıların %70'ini %60'ını sattıktan sonra şimdi diyorlar ki aşımız işe yaramıyor. Çok mantıksız şeyler yani. Öyle düşünüyorum.
Bitmez mi yani bu salgın hastalık? Bununla yaşamaya mı öğreneceğiz?
Biterse şöyle biter. Hayatımıza grip gibi sentezlenir. Artık vücutlar bağışıklı olmaya başlar. Yani öyle sıradanlaşır yani bizim hayatımıza girer. Öyle biteceğini düşünüyorum. Çünkü aşı sadece bir önlem. Bunu asıl bitirecek olan şey ilaç ve hala öyle bir ilaç bulunamadı tamamen. Ne zaman ilaç bulunursa o zaman biteceğini düşünüyorum. Mantıksız bir hareket yaparak her yeri kapattılar. Sonra açtılar. Sonra her yeri açtılar. Vakalar yüksek olduğu halde. Ve şimdi çok kötü bir durumdayız. Avrupa'da en çok vaka veren yer biziz yani.
7'den sonra. Ama bu muhtemelen Ramazan ayında insanlar bir araya gelip iftar yapmasınlar diye düşünülmüş. Doğru da düşünülmüş. İnşallah iyi olacak diye düşünüyorum.
Biter mi sizce salgın?
Ya aşılanmadan biteceğini düşünmüyorum ben.
Aşı sizce güvenilir mi? Aşılama?
Evet, aşıyı güvenilir buluyorum ben. Hem annem hem babam oldu.
Oldular.
Bir sorun da yaşamıyoruz. Aşı yüzyıllar boyunca hep olan bir şey. Salgın hastalıklarda da uyulmuş bir şey. O yüzden inşallah aşılanınca bu sorunu çözeceğimizi düşünüyorum.
Peki kafeler, restoranlar, lokantalar her yer kapatıldı tekrar. Esnaf da biraz zor durumda olduğunu belirtiyor. Sizce yerinde bir karar mıydı yani?
Yani şimdi şöyle, Yapılabilecek hiçbir şey yok.
Kafelerin kapatılması.
Okullar da kapalı. Ben mesela okullar konusunda mağdur bir veliyim.
Tam kapanma olacak deniliyordu ama tam kapanma olmadı.
Bence de bunların yetersiz olduğunu düşünüyorum. En azından bir süre tam bir kapanma olsaydı belki daha iyi bir sonuç alınabilirdi. Şu an sadece 9'dan 7'ye çekildi. Kafeler zaten kapalıydı, restoranlar zaten paket servis vardı. Ama AVM'lerimiz açıktı. O yüzden çok yeterli olduğunu düşünmüyorum şu yasakların.
Ama insanların da biraz duyarlı olması lazım. Yani ellerine bir ekmek poşeti alıp bütün hafta sonu dışarıda geçirerek de bu iş olmaz.
Yani marketler açık diye.
Biraz toplum olarak bizlere de görevler düşüyor. Herkesin ilk defa yaşadığı bir salgın, bir takım aksilikler ya da bir takım önlemler yetersiz evet olabilir ama biraz vatandaş olarak da bizim duyarlı olmamız lazım. Ben bazı insanlara maske taktıramıyorum.
Saat değişmiş bildiğim. 7'ye alınmış. Başka diğerleri hemen hemen aynı gibi. Okullarla bazı ilgili şeyler. Onları bir takip etmiyoruz zaten.
Siz ne düşünüyorsunuz peki yasaklarla ilgili?
Vallahi hakkımızda hayırlı olsun diyorsun. Ne yapacak bir şey yok.
Biter mi sizce?
Biraz zor görünüyor.
Vallahi bu şekilde giderse devam etmesini düşünüyoruz yani.
Tam kapanma olacak diye konuşuluyordu ama olmadı.
Aslında olması gerekiyor.
Gerekiyor muydu? Biter mi peki sizce?
Aşıdan sonra biter inşallah.
Tayyip Cumhurbaşkanı toplantı şey yapıyor, toplantı yapıyor, dolduruyor spor salonunu dışarıda öyle. Ne oluyor? Hastalık çoğalıyor.
Aslında kısıtlamalar tam kısıtlama gelecek şeklinde konuşmalar vardı değil mi? Ama olmadı.
Esasında tam kapansa bir ay bir şey kalmaz. Ama ne oluyor? Kapanmıyor.
Peki bayramdan sonra yine açılır mı her yer sizce?
Aynısı olur. Hiç değişen bir şey olmaz.
Kışa yine aynı şekilde devam eder mi bu salgın?
Eder tabii ya.
Aşı?
Efendim?
Aşı peki çözüm getirir mi aşı?
Valla aşıyı vurulduk ama bilmiyoruz.